Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Dünyanın İlk Alışveriş Merkezi Kapalıçarşı metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Metne hazırlık sorularımız var. Birincisi, ilginizi çeken ya da yaşadığınız yerde bulunan tarihi bir yapı hakkında bildiklerinizi paylaşınız diye söylemiş. Şuraya yazdım. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pamukkale, Türkiye'nin batısında Denizli iline bağlı bir ilçe olan Karahayıt'ta bulunmaktadır. Pamukkale, beyaz traverten terasları ve termal sularıyla ünlüdür ve antik Hierapolis kentiyle birlikte ziyaret edilir. Hierapolis, antik dönemde bir termal sağlık merkezi olarak kullanılmış ve günümüzde de tarihi kalıntıları ile ilgi çekmektedir. Kısaca yazabilirsiniz. 2. Bir zaman makinesiyle yolculuk etme imkanınız olsaydı hangi tarihi mekanı gezmek isterdiniz? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Eğer bir zaman makinesiyle yolculuk etme imkanım olsaydı tarihin derinliklerine gidip Mısır'ın Giza şehrinde bulunan ve muhteşem piramitlerle ünlü olan Giza piramitlerini ziyaret etmek isterdim. Bu büyüleyici yapılar antik Mısır medeniyetinin mühendislik ve mimari ustalığını gözler önüne sererken piramitlerin gizemli atmosferini keşfetmek için beni büyülerdi. Şimdi sizin yapacağınız sevgili öğrencilerim, daha sonra kızıyorsunuz öğretmenimiz anladı diyerekten cümleleri basitleştiriyorsunuz sevgili öğrencilerim. Mesela Giza piramitleri yerine piramitlerle ünlü kentlerini gezmek isterdim, bölgelerini gezmek isterdim yazıyorsunuz. Bazı 4. sınıf öğrencisinin bilemeyeceği kelimeleri yuvarlak olarak yazmanız gerekiyor sevgili öğrencilerim. Metnimizi okuyalım. İkiz kardeşler Bulut ve Yıldız dedelerinin icat ettiği zaman makinesiyle çeşitli zaman dilimleri arasında dolaşıp ülkemizin birçok yerini görme olanağı bulmuşlardır. Bu yolculuklarında İstanbul'un tarihi ve kültürel zenginliklerini barındıran Kapalı Çarşı'ya eğlenceli bir gezi gerçekleştireceklerdir. Daracık Arnavut kaldırımlı yollardan geçip görkemli bir kapının önüne geldiler. Bilgin dede işte size dünyanın en eski ve en büyük alışveriş merkezi diyerek kapıdan geçti. Buraya boşuna kapalı çarşı, kapalı kutu denmediğini az sonra göreceksiniz. İçinde binbir çeşit güzellik bulacağınız yerli yabancı herkesin yüzyıllardır alışveriş yaptığı bir çarşıdayız. Yıldızla Bulut geniş caddeleri çevreleyen dükkanların önünden geçerken hangi vitrine bakacaklarını şaşırmışlardı. Yıldız ne kadar güzel dedi. Kocaman caddeleri, ara sokaklarıyla sanki bir başka kente gelmiş gibi oldum. Üstelik bu kentin sokakları sepserin. Gerçekten de öyle. Ne klimaya gerek var, ne yürüyen merdivenlere, ne de asansörlere. Acaba yemek yiyecek bir yer de var mıdır? Midemde ziller çalınıyor. Bilgin dede merak etmeyin, burada yemek yiyecek yerler de var dedi.
Bilgin Dede gerçekten de bir süre daha sokak aralarında gezindikten sonra kendilerini bir lokantanın kapısında buldular. Masalardan değişik dilde konuşmalar yükseliyordu. Tarihi giysilerle hizmet eden garsonlar, mis kokulu kebaplar, birbirinden değişik tatlılar ve şerbetler taşıyorlardı masalara. Zaman yolcularımız da geçip bir masaya oturdular. Siparişlerini beklerken Bilgin Dede yan tarafta sehpada duran bir kitapçığı alıp "Çocuklar bakın, burada kapalı çarşıyla ilgili pek çok ilginç bilgi var" dedi. "Aa ne güzel, neler yazıyor dedeciğim?" Az önce de söylediğim gibi kapalı çarşının dünyanın en eski ve en büyük alışveriş merkezi olduğunu yazıyor. Gerçekten de 64 caddesi 22 kapısı olan bir başka çarşı olduğunu sanmıyorum. Bu caddelerde satış yapan seyyar satıcıların ve işportacıların dışında 3500'den fazla dükkanla 2 tane bedesten bulunuyormuş. Kim bilir kaç kişi çalışıyordu bu dükkanlarda, değil mi dede? Doğrusu ben de bu kadarını tahmin etmiyordum çocuklar. Yalnızca dükkanlarda değil, içinde çeşitli işlerin de bulunduğu hanlarda da 20.000 kişiden fazla insan çalışıyormuş. Bulut hayret, o zamanlar İstanbul böylesine geniş ve kalabalık bir şehir değildi herhalde. Böylesi büyük bir çarşıya niçin gereksinim duyulmuş? Anlamadım doğrusu diye sordu. Bilgin Dede burada da Fatih'in ne kadar ileri görüşlü olduğunu anlıyoruz dedi. Fatih mi? Yoksa kapalı çarşıda onun zamanında mı yapılmış? Evet, çarşının yapımı Fatih Sultan Mehmet zamanında başlamış. 1461 yılında kurulan çarşıya Kanuni Sultan Süleyman zamanında da yeni bölümler eklenmiş. O zamanın zenginleri ve saray ahalisinin bir bölümünün eşyayı buralardaki kasalarda saklanırmış. Hatta hazinenin büyük bölümü de buraya emanet edilirmiş. Yani bir anlamda kapalı çarşı aynı zamanda banka görevi de yapıyormuş. Yıldız az ilerideki sıra sıra kuyumcuları işaret etti. Doğrusu ya, günümüzde pek de farkı yok. Baksanıza her dükkan sanki küçük bir hazine dairesi gibi. Bilgin Dede torununun benzetmesine gülümsedi. Pek de haksız sayılmazsın. Buradaki değerli taşların, altınların ederi nasıl ölçülür bilemem. O nedenle belirli saatlerde kapıları kapanıp çok sıkı güvenlik önlemleri altında korunuyormuş. Bu tatlı sohbet sırasında yemeklerini nasıl bitirdiklerinin de farkına varamadılar. O akşam evdeki en önemli konu yaptıkları küçük zaman kaçamağı oldu. Nurten Hanım babasıyla çocuklarının tıpkı söz verdikleri gibi tehlikesiz bir yolculuk yapmalarına memnun olmuştu. Hafta için bu geziye kendisi de katılamadığı için üzülüyordu. Tuncay Bey de çocukların heyecanla anlattıklarını kendini kaptırmıştı. Bütün bu dinlediklerinden sonra içinde Galata Kulesi'ni, Süleymaniye'yi görmek için dayanılmaz bir istek duydu. Hele bu yapılarla zaman yolculuğunda tanışmak çok daha anlamlıydı. İkizler yattıktan sonra Bilgin Dede de odasına yöneldi. Tam salondan çıkmak üzereyken Tuncay Bey'in sesiyle duraladı. Bu hafta sonu bizleri de İstanbul'un geçmişini gezdirir misin? Bilgin Dede'nin yüzü sevinçle ışıdı. Doğrusu ya damadına böyle bir teklif gelmesini hiç beklemiyordu. Gülümseyerek döndü, yanıtladı. Zaman makinesi emrinize amade. İsteyin yeter. Hangi dönemde nerede olmayı dilerseniz gideriz. Yıldızla Bulut bu son sözleri odalarında işittiler. Sevinçle birbirlerine baktılar. Zaman gözlerine Zaman gezilerine ailece gitme fikriyle coştular. Gözleri uykudan kapanıncaya dek fısır fısır konuşup kendilerince yeni gezi programları yaptılar. Artık sabırsızlıkla hafta sonunun gelmesini bekleyeceklerdi. Evet, Nur İçözü'nün kısaltılmış bir metni sevgili öğrencilerim. Evet, yine birinci etkinliğimiz bilinmeyen kelimeler, tahminler ve cümle içerisinde kullanma ile alakalı. Emrinize amade demiş değil mi? Yani hazır demek. Duralamak, durmak, duraksamak demek. Işımak da parlamak, aydınlanmak diye tahmin edebilirsiniz. Amade bir iş yapmak için gereken her şeyi tamamlamış olan, yani emre hazır olan. Cümlem öğretmenim ne derse yaparım, emrine amadeyim yazabilirsiniz. Duralamak, duraklamak. Ninem beni görünce bir an duraladı. Işımak, karanlığı giderip görünür duruma getirmek, ışıklandırmak. Deprem anında gece olmasına rağmen yer gök ışıdı. Evet, metne göre sorular. 1. Bilgin Dede kapalı çarşıya girerken ne söylemiştir? Bilgin Dede kapalı çarşıya girerken işte size dünyanın en eski ve en büyük alışveriş merkezi demiştir. 2. Kapalı çarşı Kanuni Sultan Süleyman döneminde hangi amaçlarla kullanılmıştır? Zenginlerin eşyalarını sakladıkları bir tür kasaba ve hazine olarak kullanılmıştır. Ayrıca çarşı zamanın banka işlevinde görmüş ve hazine buraya emanet edilmiştir. Bunu da ekleyebilirsiniz. 3. Yıldız ve Bulut kapalı çarşıdan başka neleri görmek istemektedir? Ayrıca şimdi sevgili öğrencim direkt Yıldız ve Bulut'un metinde birkaç sefer özetle baktım. Şurayı buraya da görmek istemiyorum. Bunların amacı, bakın şuraya yazdım. İstanbul'un tarihi ve kültürel yerlerini ziyaret etmek istediklerini gösteren bir niyet. Bu anlaşılıyor. Direkt ama babası açıkça yazılmamış ama babaları Galata Kulesi ve Süleymaniye Camii'ni görmek istemiştir. Yani bunu sormak istemiş olabilir soru ama soru Yıldız ve Bulut dediği için direkt onlar İstanbul'un tarihi kültürel yerlerini gezmek istediklerini beyan ediyorlar. Ama Galata Kulesi, Süleymaniye, Ayasofya gibi isim vererek bir yer metinde geçmiyor sevgili öğrencilerim. Metne uygun iki başlık demiş. Geçmişten günümüze İstanbul, geçmişten günümüze İstanbul tarihi veya İstanbul'un tarihi diyebilirsiniz. İstanbul'un tarihi yerleri diyebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Tarihi İstanbul'un keşfi. Evet, bunu da ekleyebilirsiniz. Dünyanın ilk alışveriş merkezi Kapalı Çarşı metni ana hatlarıyla anlatırız. Bakın şurası anlattım kısaca. Metin, ikiz kardeşler Bulut ve Yıldız ile dedeleri Bilgin Dede'nin İstanbul'un tarihi ve kültürel zenginliklerini keşfetmek için yaptıkları bir zaman yolculuğunu anlatır. Bu kadar. Bu yolculukları sırasında Kapalı Çarşı'yı ziyaret ederler ve çarşının dünyanın en eski ve en büyük alışveriş merkezi olduğunu öğrenirler. Çok kısa bir özet, çok güzel yazabilirsiniz. İlginizi çeken yerleri yazın diye söylemiş. Bakın ayrı ayrı yazdım. 4 tane. İşte size dünyanın en eski ve en büyük alışveriş merkezi mesela. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Kapalı Çarşı'nın 64 caddesi 22 kapısı. Bakın ne kadar büyük. Bunu yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Çarşının tarihi ve kültürel önemi üzerinde durulur ve Fatih Sultan Mehmet döneminde başlayıp Kanuni Sultan Süleyman döneminde genişletildiği anlatılır. Evet. Hani kim zamanında olduğunu merak edebilirsiniz. Kapalı Çarşı'nın zenginlerin eşyalarını sakladığı bir tür kasaba, bakın o kadar büyük ve hazine olarak kullanıldığı ve zamanın banka işlevini gördüğü belirtilir. Bunları sizler de yazabilirsiniz.
Burada verilen kelimelerin eş anlamlarını cümle içinde kullanın diye söylemiş. Tepe kelimesi doruk olarak da kaban olarak da geçiyor. Hangisini isterseniz. Dağın doruğuna varmadan mola verdik. Dağın kabanına varmadan mola verdik. Sizler hangisini isterseniz tercih edersiniz. Yapı bina demek. Yıkılan binanın molozları temizlendi. Evet, evimizin karşısında güzel bir bina yapıldı mesela diyebilirsiniz. Vakit, zaman. Zamanın akışı tüm varlıklar için geçerlidir. Evet, bana zaman ayırdığın için teşekkür ederim. Evet, öğretmenim bize çok zaman ayırır mesela. Gezgin seyyah demek. Seyyahlar dünyayı keşfetmek için uzak yerlere seyahat ederler diyebilirsiniz. Yaşlı bir seyyahla tanıştım diyebilirsiniz. Mesafe ara demek. Evim ile okul arası oldukça uzak. Evet. Ara mesafe olarak mesela başka ne söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim? Basit yani bunlardan sizler de çoğaltabilirsiniz. Evet, tanıtılan el sanatlarını eşleştirin diye söylüyor. Bakın şu zaten Ebru sanatı sevgili öğrencilerim. B, bakın açıklaması şurada. Ebru, tekne içindeki özel bir suya çizilen resimlerin kağıda aktarılması. Üzerine bunu çizdikten sonra kağıt koyuyorlar. Daha sonra kaldırdıklarında buradaki resim kağıda çıkıyor sevgili öğrencilerim. Burayla alakalı. Zaten çiniyi söylemiş. Zaten burada çini tabak zaten. Duvarları ve seramik eşyaları süslemek amacıyla kullanılan sanattır. Evet, buraya da A yazarsınız. Burada bakın oymacılık, ahşabı oyduğu için oymacılığı da buraya Ç olarak yazarsınız. Bir nesnenin yüzeyini özel araçlarla oyarak veya delerek çeşitli şekiller verme sanatı. Ağırlık ahşap ve tahta üzerinde oluyor sevgili öğrencilerim. Tabi taşlarla da oyma yapılıyor. Yaşadığınız bölgede tarihi önemli olan bir yeri tanıtan yazı yazınız. Bakın 3 ayrı örnek yazdım sevgili öğrencilerim sizin için. Çok uzun çok kısa demeyeyim. Bakın birer paragraf çok güzel. Bu Doğu Anadolu bölgesinde yaşıyorsanız veya Güneydoğu taraflarında İshak Paşa Sarayı'nı yazabilirsiniz. Türkiye'nin en etkileyici tarihi yapılarındandır. Ağrı Dağı'nın eteklerine kurulan saray 18. yüzyılda inşa edilmiştir. Osmanlı mimarisinin zarafetini ve ihtişamını yansıtan bu saray dönemin güçlü devlet adamı İshak Paşa tarafından yaptırılmıştır. İçerisinde birçok odası, avluları ve süslemeleri bulunan saray ziyaretçilerine tarihi bir yolculuk sunmaktadır. Yok ben hocam Batı Anadolu tarafındayım, Ege'deyim, İç Anadolu'nun batısındayım diyorsanız Batı Anadolu'da bulunan Efes Antik Kenti Antik Çağ'ın en önemli liman kentlerinden biridir. İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunan bu antik kent M.Ö. 6000'li yıllarda kurulmuştur. Efes, Roma İmparatorluğu'nun Asya eyaletinin başkenti olmuş ve dönemin en önemli ticaret merkezlerinden biri olmuştur. Kent Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi ve Büyük Tiyatro gibi görkemli yapılarıyla ünlüdür. Bugün Efes Antik Kenti UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır ve ziyaretçilerine Antik Roma dönemine ait önemli kalıntıları keşfetme fırsatı sunmaktadır. Bakın bu da meşhur Ürgüp, Göreme, Kapadokya bölgesi. Buna yani o tarafta olanlar bunu da yazabilir. Göreme Açık Hava Müzesi Türkiye'nin en önemli tarihi ve kültürel miraslarından biridir. Kapadokya'nın eşsiz doğal oluşumları arasında bulunan bu müze, bakın Göreme Açık Hava Müzesi. Tarihi kilise ve manastırların yer aldığı açık bir hava kompleksidir. Göreme Açık Hava Müzesi 1984 yılında UNESCO'nun Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir ve bölgenin önemli bir turistik cazibe merkezi haline gelmiştir. Müze, Kapadokya'nın benzersiz coğrafyasıyla birleşen tarihi ve dini yapılarıyla ziyaretçilere unutulmaz bir keşif deneyimi sunmaktadır. İstediğinizi yazın.
Kısaltmalar bir kelimenin terimin veya özel adını içerdiği harflerden biri ya da birkaçıyla daha kısa ifade edilmesidir. Yapılan kısaltmalara gelen eklerde kısaltmanın son harfi esas alınır. Bakın burası çok önemli. EBA, TRT'nin. Mesela şuraya diyelim ki EBA'nın sevgilerim. Bakın kısaltma olarak okuyoruz. Tamam mı? Mesela TRT'nin Türkiye Radyo ve Televizyon'un mesela demiyorsunuz. Eşleştirdiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi sevgili öğrencilerim nerede? Bakın burada. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nerede? Burada. Mahallenin kısaltılması nerede? Mah bakın. Gramın K, G olarak. Bakın burada dikkat edin. G, R yapmıyorsunuz. R yok. Türk Standartları Enstitüsü TSE damgası. Türk Lirası bakın TL olarak. Numarada NO olarak artık kullanılıyor sevgili öğrencilerim. Evet. Günümüzde pazar yeri, alışveriş merkezi ve mağazalarda sergilenen ya da satılan ürünler geçmişte nerelerde sergilenirdi? Geçmişte ürünlerin sergilendiği veya satıldığı yerler çarşılar, pazarlar, sokak tezgahları ve ticaret yollarıydı. Tarih boyunca insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için genellikle açık hava pazarlarında veya şehir merkezlerinde bulunan çarşılarda alışveriş yaparlardı. Ayrıca ticaret yolları boyunca konumlanmış olan hanlar ve kervansaraylarda ticaretin merkezi noktaları olarak hizmet verirdi diye söylersiniz sevgili öğrencilerim. Evet, diğer metnimize geldik. Eğer geçtiyseniz bakın yorumlarda bu sayfayı çok istediğiniz için özellikle 180'e kadar yapın demişsiniz. Hızlıca sizler için hazırladım. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, yorumlarla bize destek olursanız, teşekkür ederseniz etkileşime girmiş oluruz. Bizler de cevap veririz. Ve sevgili öğrencim kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.